Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, az önce arkadaşım vardı. Kuzenim ya, arkadaşım değil. Şimdi sizinle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ya evet arkadaşlar, Minecraft oynayacağız. Minecraft. Minecraft. Arkadaşım gelene kadar biz odunu kazalım. O da yeni geldi işte. Ee, benim ee, Efe seksen iki elli üç ile çektiğim videoyu izleyin. Tamam mı? Kanalını aşağıda bırakacağım. Arkadaşlar sıfırdan başlıyorum. Benim bende bir sorun oluştu ondan dolayı. Ee, Allah rahmetine kavuştu yani benim çektiğim o dünya. Ondan dolayı sıfırdan başlamak zorundayız. Canınız sıkılmasın diye konuşuyorum yani. Neredesin? Kınk neredesin? Kınk video. Ay video değil. Video. Video başladı. Video başladı. Evet, daha o sormadan ben ona söyledim. Bundan ay odun kas. Odun kas. Dur, bir şey demiş. Arkadaşlar ben Pelin, abone olun Miko'ya. Ha bir de bunun kanalı var arkadaşlar. Bunu da kanalını aşağıda bırakacağım. Pelin'in dünyası işte. Ya ben niye yine odun topluyorum? Arkadaki sesi boş verin. Bir şeyler diyorlar dışarıda. Evet. Roblox haberlerince bugün tsunami ortaya çıktı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin yani. Direkten söyleyeyim. Ee, kılıcı arkadaşımı tokatlamak için aldım. Sopayı buraya koy. Sopa ne alaka oğlum? Bu da bizim haritamız. <clears throat> Dur. Dur. Ee, ben mi aldım o mu aldı? Kanka buraya koy. Ha, kendisi attı. Ah, birlikte paylaşak. Şimdi arkadaşlar madene inelim.
Yaprakçı geldi.
Evet, mahalle sakinleri. Arkadaşlar bu arada üç ay tatile girdik. Ee, çok iyi durumdayım. Artık okulda ders yapmayacağız. Sınavdan da nefret ediyorum. Karneleri alın direkt e, telefon, tablet, bilgisayarınızı açın. Sonuçta üç ay tatil, yani istediğin kadar eğlenebilirsin. Ben bu üç ay tatilde video çekiyorum işte. Artık video çekebileceğim okul olmadığı için. Okuldan geldikten sonra ben direkt yatağa düşebiliyorum bazen. Yorgunluktan. Konuşurken anımı anlatmayı seviyorum. Ama anımı anlatmadım şu an. Boş konuşuyorsun diyebilirsiniz bana. Sorun değil. Video devam etti ama şimdi bir güzel e, taş versiyon yapalım. Bize çubuk gerek, iki tane falan yapabilirim diye. Arkadaşlar bu arada benim tabletim donuyor diye ben bölümü çekemedim ikinci serüveni. Ondan dolayı bunu e, birinci serüven sayın. İkinci serüven, üç serüven diye gidecek. Ya biz böyle ailemiz büyüyor işte. Mesela. Mesela bizim hepimizin bir kanalı var. F Efe seksen iki elli üçün kanalı var. Benim kuzenimin kanalı var. O da burada. Evet, uga buga. Ay ay ay. Ee, reklam. Kapatalım. Devam. Odun mu kassam ya? Abi videoyu duraklatabilir misin iki dakika? Of dur. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir sorun var. O sorundan dolayı böyle olabiliyor işte. Arada bir bu olabilir. Bunun için özür dilerim ama işte video çekmekte zorlanıyorum biraz. Of. Heh, geldim. Ne yapıyor bu çocuk? Bu ne? Uga bu. Ya oğlum uga buga türleri yazıyor ya. Allah Allah.
Yazımı görüyor mu? İki dakika böyle bir soru sordum. Arkadaşlar çünkü bazen işte benim yazım gözükmeyebiliyor. Galiba göremiyorum. Sorun bende galiba. Olabilir. Neyse. Ondan dolayı tabelayla mesajlar. Dur. Kınk dedim. Dakikayı yünle vurayım can acımasın diye. Ben de biri gibi gidiyorum buraya yazıyorum. Arkadaşlar benim içimde bir tane efsane var. O efsane yüzünden arada bir oynayamıyorum işte. Ha tamam. Şansımız bak. Şansıma bak oğlum. Ama işte F sekiz elli üçte böyle bir şey var. Arkadaşlar madene gitmeyeceğiz. Bu bölüm biz de ev yapalım. Dur. Ya. O ne oluyor? Ne oluyor? Abi bittik. Bittik. Altı. Hatırlıyorum. Bunu yapmadım mı ben? Abi ay acil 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 benim bunu kurtarmam lazım. Ee, şu an Allah rahmetine kavuşuyor galiba. Ee, Allah rahmet eylesin. Nerede kendisi, eşyaları nerede? He, mantarı koru var doğru ya. Neyse. Sabah yapalım. Gündüz. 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 Heh.
Bakın. Abi yazamıyorum. Arkadaşlar bekleyin ya. Of. Geldim. Arat. Kanka oyun benim bütün oyunlarım yanıt vermiyor ya. Bu ne ya? Ne? Abi benim sunucumu kim kapatabilir? Arkadaşlar bana niye böyle bir şeyler oluyor ya? Ben çekemeyeceğim galiba. Hatta bir video çekmek istedim. Hepsini tekrar yapıp geliyorum ya. Arkadaşlar sorunun ne olduğunu ben biliyorum. Ee, ben gittim şeyi indirdim. Bu sunucuya gittim bir tane işte indirdim bir tane dosya. Komut dosyası. Onun yüzünden olduğunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar. Görüyorsun. Yükleyin sonucu. O da benim adım. Adımı görmüş olduğunuz. Zaten bu adımı yazıp ben arkadaş olabilirsiniz. Avatarım da bu. Bekleyin. Devam ediyoruz. Ee, en sonunda girebildim. Bu sorunu giderdim bir şekilde. Çözdüm işte. Şimdi benim yapmam gereken arkadaşım gelene kadar gidip taş toplayacağım veya gidip şey falan yapayım. Aa yok yok. Odun kazalım arkadaşlar bu bölüm. Bu bölüm odun kazacağız. Öbür bölümde ev yaparız yani belki. Öyle bir şey yaparız ama. Toplayalım odun. O gelene kadar. Ya kuzenim.
Selamünaleyküm abi. Abi, nasılsın?
Ne oluyor lan?
Şey soracağım, müsait misin?
Öldürdü bu az önce.
Şimdi bu çocuğum var ya, genç çocuk, yine yedi yaşında falan.
<gasps>
Kredi kartından
Tilkiyi öldürdü.
şey yapabiliyor muyuz?
Bunu da öldürdü. Cevabına baktım onun.
Karttan çevirme soracağım.
Bak Köy kaç, kaç taksit yapıyor biliyor musun? Yapı kredi.
Arkadaşlar bu video güzel bir like gelirse ee, üç, üçümüz de aynı anda oynayacağız.
Mesela bu geçen bana yapı kredi, yapı kredi dokuz taksit.
Üçümüz aynı anda bir kişinin dünya hayatta kalmasını oynayacağız.
Ha, o gidiyor mu?
Yani serüvenine gireceğiz. Hepimiz birlikte tabi.
Nerede?
İşte öyle yapma ihtimalimiz var.
Ha, bu altta.
Tabi hepimizin kabul etmesi gerekiyor. Çocuk nerede kaldı lan?
Başı
Geldiği yok, bir şey yaptığı yok.
yani ama ufak bir ufak bir falan istersen bir dört sekiz bir çekim vardı.
Aktif şu an. Davet gönderdim.
Yani bana sonra gelmeyince kredi kartı limitleri yüksek ya. Bir taksit
Kaç olmuş?
Tamam.
Daha altmış üç.
Tamam başım gözüm üstüne.
Toplayayım, biraz daha toplayayım. Önemli ol. Büyük bir malikane inşa ederim maksimum. İki dakika. Hı.
Anne,
Tavuk. Aa, Rişkin olmaz. Oğlum niye bana vuruyor? Rişkin olmaz bana vuruyor arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım ama. Beni takip oldu?
Kalkmış, büyük kalktı. Haber kalktı. Aradı. Abi
Abi bunların hepsi niye buna geçiyor?
Yavrum bak ben işe gidiyorum. Bak ben biri beni arıyor. Bak mühendisler beni arıyor.
Geldim arkadaşlar. Bir dakika A F K kaldım.
Hepsi.
Balta kırılana kadar artık. Oh. Arkadaşlar bu kadar yeter galiba. Çok hasta yaptım zaten bu. Fazla. Basılı tutarsak böyle otomatik alıyor böyle ısıcı. Oha. Acayip fazla. Ne oluyor lan?
Bünyamin Yunus. Sen ne yapıyorsun?
Video başladı mı lan? Ha, başlamış.
Yapma baba yapma yapma.
Niye gelmiyor lan? Zor sevdim.
Evet,
Ee, arkadaşlar benim arkadaşım niye yok ya? İki dakikadır gelmiyor. İki dakika oyundan çıkıp bakacağım. Arkadaşlar galiba bu bölüm tek oynayacağım. Hmm, arkadaşım şu an aktif değil. Oyundan gitmiş. Kuzenim oyundan gitmiş. Efe'yi de çağırdım. Serüvenin bölüm devamını çekeyim diye, ben de oyun diye dedim. Ondan da cevap yok. Öyle işte. Şimdi crafting yapayım. Yapmıştım. Kaybettim onu. Crafting'le şey yapacağım arkadaşlar. Ee, neydi o işte. Şey yapacağım.
Abi reklam çıktı ya. Bekleyin arkadaşlar, reklamı geçeyim. Geldim arkadaşlar. Şimdi ev yapacağız. Salim buraya. Güzel göstereceğine eminim. Yer falan atacağım işte böyle. Böyle güzel bir sahil ev olsun. Bakayım. Bak burası çok güzelmiş. Buraları falan kıralım bunları. Ev büyük olacak bir de arkadaşlar. Yanı falan olsun. Bu ağacı kıralım. Bu ağaç ona yapışsın artık. Arkadaşlar devam ediyoruz. İki kat falan yukarıya çıkacağım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bunu yazın. Hmm. Ben bunlardan nefret ediyorum işte arkadaşlar. İşte bakon koruyucusu olanlar da var. İşte ben onlardanım arkadaşlar. Bakonlara gidiyorlar, köpek diyorlar. Yani kötü kötü şeyler diyorlar arkadaşlar. İşte ben ben ee, e, neydi? Videodayım değil mi? Lütfen işte e, bakon avcısı falan olmayın.
Bak onlara böyle kötü davranmayın ya. Alt tarafı avatarlara kötü diye onlara ezik demeyin. İşte arkadaşlar bu Roblox'la ilgili bir şey. Ben Roblox'u bırakmayı düşünüyorum. Bıraksam mı bilmiyorum işte arkadaşlar. Mesela Efe bıraktı. Efe seksen iki elli üç. Biz ona Efe falan da diyoruz tabi. İşte gıcık kapıyorum ya ben o insanlardan. Efe, Efe'den gıcık kapmıyorum. Videodaymışım. Arkadaşlar ee, neydi? Bakon koruyucusu olur bence. Çünkü bakon e, avcıları çok kötü. Ay düştüm. Bak onlara işte gidiyorlar, köpek diyorlar. Ondan dolayı söylüyorum. Yani insanlık bitmiş öyle kişilerde. Yani birisi geliyor Roblox'ta, Brookhaven'dasınız. Sizi sizin yanınıza geliyor. Avatarı kötü. Avatarı kötü ama. Diyor ki arkadaş olalım. İşte böyle ol, böyle insanlar ol. On, herkes onda dalga geçiyor işte. Mesela. Mesela diyorum yani. İşte gidin onun yanına. Onunla dalga geçmeyin. Onunla arkadaş olun. İşte böyle olursanız işte iyilik yapmış olursunuz. Yani şeytanın sağ kolu olmayın. Çok kötü bir şey yani. Öyle bir şey olmasın yani, tövbe. Şimdi ben böyle deyince balkon avcıları geliyor, küfür edecek falan filan. Savunun işte. Biri size mi vurdu? Kendinizi savunacaksınız işte. Arkadaşlar geldim. Hmm. Kendinizi savunun işte arkadaşlar. Size kötü davrananlar falan olur yani.
Size kötü davranıyorsa şöyle yapın arkadaşlar. Ben mesela ben okuldayken bana biri kötü davrandığında ben bir şey diyemiyorum. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Neyse artık konuşmayayım ben. Devam edelim. Evimiz güzel oldu bence. Evden sonra da videoyu kapatacağım. Öbür bölüm madene gideriz arkadaşlar. Bekleyin. Öbür bölüm madene gideriz yani. Videodayım değil mi? Hı. Da kapatıyorum. Evi falan düzenli diye düzenleyemem. İşte ben de bilmiyorum. Benim tablet falan donuyor arada bir. Videoyu anca çekebilirim, ondan dolayı yeni bir tablet aldım da veya başka bir şey aldım da güzel de çekebileceğim. Bekleyin. Önden. Heh. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Enes Patos olayım bari. Pat. Görüşürüz.